Ya dediğim gibi abarttılar.
Biraz yani işte biraz
Bu arada o kadar eski çizgi filmlerden bahsettik. X-Men'in yeniden başlayacağını biliyor musun?
ona hiç şüphem yok canım.
Hayır.
Duymamıştım resmi açıklamayı da yaptılar mı?
Hayır.
Çizgi film.
X-Men 95 diye başlıyor. O çizgi filmi devam ettiriyorlar.
Wow, ben onu izlerim.
Bizim çizgi filmi devam ettiriyorlar.
Ben onu izlerim. Benim 90'larda yani izlediğim iki tane süper kahraman vardı. Çok severek izlediğim.
Iron Man.
Hayır. Spiderman ve X-Men.
X-Men. Tamam, okey.
<laughs> Ve yani çizgi romanın en çok okuduğum Marvel ürünü X-Men olabilir. Sen nasıl geçtin oraya? Ben niye geçemiyorum? Ben de geçtim tamam.
That's one of them set up. Two to go.
Onu anons ettiler ve onunla ilgili şöyle bir teori izledim YouTube'da. Linkini koyalım aşağı falan. <laughs> Yok, onu yapmayacağım.
<laughs>
Şöyle bir teori izledim. X-Men'in o çizgi...
You command
Kurtar.
Atula kes sesini.
us? Yeah, good luck with that.
Help me if you can. Ben yine kim olduğumu kaçırdım. Ha.
Şey o çizgi film bittiğinde aslında hikaye bitmiyor. Ve çizgi romanlarda devam etmiş o hikaye olduğu gibi.
Çizgi filmi çok seviyorum. Aa, mükemmel materyal.
Ve oradan devam edeceğini düşünüyorlar. Aynı zamanda orada şöyle bir olay varmış. <clears throat> Onun hikayesinin sonunda onlar kendi evrenini yok ediyormuş.
Gerçekten mi?
Şey, spoilerlar spoilerlar.
Woohoo!
<laughs> Onlar şey oluyormuş. Bir işte evreni yok etmek isteyen birileri ortaya çıkıyor.
Şey, pardon. Zaten çizgi roman spoilerla spoiler sayılmaz çünkü Civil War'ın sonunda Kaptan Amerika ölüyordu. <laughs>
Ha değişiyorlar diyorsun.
Aynen. Evet.
Şey o versiyonda işte evreni yok etmeye çalışan bir adam var falan ve kazanamıyorlar. Öyle bitiyor yani hikaye. Şey var. Engelleyemiyorlar ve var oldukları evren yok oluyor. Hani multiverse ya şeyde.
Anladım anladım.
Yok hayır, şey diyeceğim. Multiverse olduğu için onların yok olduğu evren tek bir kişi kurtuluyormuş ve o evrenden standart çizgi roman evrenine bağlanıyorlarmış.
Nasıl ya? Çok iyi. Kim ki kurtulan?
Böyle bir,
<laughs> Buna takılırım şu an.
böyle bir Galactus.
Galactus.
Şey, gezegenleri yiyen adam vardı ya.
Okey. Biliyorum Galactus'u biliyorum evet.
O kurtuluyor sadece bütün evrenin yok oluşundan.
Bunu beklemiyordum, sadece daha böyle Wolverine falan bekliyordum yani.
Yok hayır, işte öyle değil. Kahramanlar kurtulmuyor. Zaten hikayenin garip ve güzel tarafı o şey değil.
Aa,
Hani kazanmıyorlar.
anladım.
Bitiyor ve Galactus'un başlangıç noktasıymış o.
Ha,
Galactus aslında Galactus değil, oradan kurtulduğu için böyle bir evrenler arası gezegen yiyen bir yaratığa dönüşüyor.
anladım. Çok iyi.
Ve bazı insanlar 94'teki işte izlediğim teori oydu. O çizgi romanlardan devam edecek ve onunla birlikte X-Men'leri o evreni yok ederek X-Men'leri film evreninde şeye bağlayacaklar diye.
Invasion plans well and truly sunk.
Reset attığı için MCU'ya bağlanacak bir şekilde diye. O kadar karıştırmasak olabilir mi televizyon dizilerini falan? Çok hani
Dizilere evet. Yani şu an bile çok dizi çıkardılar. Mesela ben WandaVision'la Loki'nin finali biraz bomba oldu bence şey açısından. Bağlamak zorundalar filmlere gibi oldu.
hmm.
Özellikle mesela Wanda'yı göreceksek devamında ya da Loki'yi filan. Loki belki bağlanmayabilir. Loki çünkü film evreninde öldü ya. Onu orada bırakıp dizide kendi evreni öyle kendi kendine takılıyor yapabilirler. Ama Wanda'yı bağlamaları lazım gibi geliyor.
Um,
O yüzden şeyden emin olamıyorum.
Spider-Man'de Daredevil'ın olup olmayacağı tartışılıyor.
Ya çok istiyorum ya.
Ama onda da öyle bir problem var yani hani dizilerden mi çekeceksin, yeniden mi başlayacaksın?
Bence dizilerden çekmezler çünkü dizilerde Daredevil'ın yani Matt'in son geldiği yerde bayağı karakter gelişimi vardı. Bir anda dizi izlemeyenlere al sana gelişmiş bir Matt Murdock.
Ama
Bence cameo yapabilir. Ufak.
gelişmiş bir Murdock derken şey var hani Daredevil gerçekten filmde olmayacak da Peter'ın avukatı olacak şeklinde. Hani çünkü Peter'ın bir problemi var ya şu anda tutuklamaya çalışıyorlar falan ya.
Hmm. Evet. Evet.
Matt Murdock onun avukatı olacak ve hani Daredevil olduğunu öğrensen de öğrenmesen de böyle yan karakter olarak olduğu için anlatabiliyor muyum?
Evet anladım.
Bu arada Spiderman benim ha ha ha.
Filmin sonunda kendi kostümüne bakar.
Evet falan aynen.
Klasik. It's about time der.
Bu arada ben Wolverine'in orijinal kostümünü görmediğimiz için mutsuzum biraz. Kendi kostümüne bakar demişken.
Yani bilmiyorum hiç kafa yorma.
Şeyde post credit scene'di çünkü. Biliyor musunuz? Gördün mü? Şey var.
Hangi filmde?
Galiba Origins'teydi. Yok değildi, şeydeydi. Bu Japon olanı hangisiydi? Wolverine.
İşte Origins'lerin biri. İki tane
Tam da biri Origins, diğerinin adı ne?
onu bilmiyorum.
Çünkü Origins galiba şey olan.
Sabretooth'lu falan olan.
Ben konuların ikisini de hatırlamıyorum.
Time to prove my
Hatırlamak da istemiyorum.
Ya bir tanesi Japon şeyine bağlıyor.
Spider-Man.
heroicness.
Sana ihtiyacımız var galiba.
Heroicness.
Aa, ben balon oldum.
Bu ne be?
Ugh.
Tebrikler.
Doesn't look like this is my kind of thing.
Şey
X-Men'in yani
onlardan birinin son şeyinde post credit scene'inde şey var çünkü. Şeyi görüyorsun. Wolverine çantayı açıyor ve içinde o klasik sarı kostüm var. Maskesi falan görünüyor.
hı hı.
Ama o kostümü o adamın üstünde hiç görmüyoruz.
Ya
O büyük büyük bir hayal kırıklığıdır.
X-Men'in ilk filminde galiba bir şey var, böyle kostümleri veriyorlar. Biri eleştiriyor, diğeri diyor ki ne bekliyordun? Sarı tayt mı?
Evet, onu ben de hatırlıyorum.
Sadece onu hatırlıyorum kostüm muhabbeti olarak.
Onu da söyleyeyim, şeyden de düşman değilim şeye.
There we go.
Hani o deri taytlar diye dalga geçiyorlar ya onların kostümleriyle.
See, I have my uses.
Neydi?
Deri taytlar.
Ha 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 ha.
Şey, X-Men'in kostümleri.
Evet.
Supervillains escaping from the
İlk filmlerde.
Onlara o kadar düşman değilim. Evet, çok 90'lar bir kostüm ama düşman değilim.
There's a shock.
Şimdi olsa eleştirirdim. O eski olduğu için ben de değilim.
<laughs>
Şu an
But there's just so much material to work with.
Yok hayır, ben şimdi de eleştirmem şey açısından yani hani yorum açısından böyle göğsünde X'i olan bir siyah tayt şey yani beni rahatsız etmiyor.
And speaking of material, what's that costume made out of anyway? You a fan of unfashionable cushions?
anladım. İşte deri olayı biraz <laughs> komik.
Ne parlak olması, hepsi tayt
Çünkü rahat değil.
Watch out for Shocker Blast, guys!
giyiyor.
İşte ama hepsi tight giymiyor artık.
We got this.
Yani.
Just need to stay on the attack.
Kaptanın kostümleri falan bayağı iyiydi ya.
WandaVision'un kostümü.
Wanda'nın kostümü çok iyiydi yani bence, yani bayağı iyi uyarladılar.
Şey hoşuma gidiyor.
Vision inşallah.
Wanda'yı ilk aktardıklarında şey var. Oyuncuyla konuşuyorlar ve şey yapıyor. O mayonun içinde dolaşmak hoşuma gitmez tarzı bir yorumda bulunuyor.
Ya haklı ama.
Hani memnunum ceketli kırmızı bir takım yapmış olmalarından falan diye.
Ama filmdeki kostüm, dizideki kostüm çok iyiydi.
What's going on?
Final kostüm ben.
Mysterio!
Yay!
O adamı da severim. O adamı da aslında filmlere uyarlamaları lazım.
Keşke önümüzü görebilsek.
What's Fishball Features doing here?
Uyarlamadan kastım yaptılar ya.
Filmlerde hiç yapmadılar Mysterio'yu.
Yaptılar mı son filmde?
Ne son filmde ha o halinden hoşlanmıyorum.
Ha.
<laughs> Şey var.
Jake Gyllenhaal. Adamın adını söyleyemiyorum. Özür diliyorum bunun için ama nasıl okunuyorsa işte.
Umurumda bile değil, yalnız yalan olmasın. Şey, sevmiyorumun sebebi Mysterio'nun varlığını, kişiliğini tamamen değiştiriyor. Şey açısından.
Tanımıyorum çok karakterleri işte ben.
These other Mysterios are just illusions, right?
Film bana ne verdiyse o var bende.
I don't know. They seem real enough to me.
Yani evet, hilebaz bir adam falan ama
Well, we know Shocker's real, so let's find a way to get to him.
Iron Man'in yanında çalışıyor.
evet, Iron Man'in yanında çalışıyor olması bir absürtlük. Bir de şeyden hoşlanmıyorum.
Gotta be something around here we can use to fight Shocker.
Bir ekibi olmasından.
Ekibi. Ha anladım, evet. Ya
Çünkü olayı o değil onun.
orada biraz hani işte Iron Man başarılı olmasaydı belki böyle olabilirdimsi bir adam olmuş o azıcık da. Yani ben şeyden rahatsız oldum filmde, Mysterio'da. Yani Spider-Man'in düşmanı neden Iron Man'den geliyor? Yani hani Iron Man'imiz var unutmayın demek için bize bu kadar uğraşmanıza gerek yok. Biz Spider-Man'i severiz pek pek.
Ya birazcık MCU'da Spider-Man başlatmakla alakalı sanıyorum. Çünkü Kaptan Marvel nerede?
Ama artık çok
Miss Marvel. Bir de öyle bir rezillik var. Hem Miss Marvel hem Kaptan Marvel var.
Kaptan Marvel. Bendeki Miss Marvel şu an.
Evet, o şeyin üstüne gitmen lazım.
Ha öyle mi?
İkisinin farklı insanlar olması bana çok garip geliyor. Kaptan Marvel'la Miss Marvel.
İşte hepsi Miss teknik olarak.
Now you're really asking for it.
Ha, kapatalım bölüm bitince.
You want some more, do ya?
Tamam.
Happy to oblige.
Come on, Shocker. It's 3 against 1. Give it up.
Iron Man'in şey MCU'ya bağlı olmasından kaynaklanıyor. Çünkü Spider-Man daha küçük hikayeler ya. Hani kendi mahallesindeki problemleri çözüyor falan.
Evet. Evet.
MCU'nun içine attığın zaman şeye dönüşüyor böyle. Peki niye diğerleri buna yardımcı olmuyor? Ya da neden Spider-Man daha büyük işlere karışmıyor? O yüzden Iron Man'e bağladılar gibime geliyor.
Yani haklısın ama şurada Spider-Man şeysi var.
Vulture?
Şey batıyor bana işte birazcık yani Spider-Man çok ikonik bir karakter. Şu an Iron Man'in gölgesinde yaşıyor MCU'da.
Talk about an uplifting experience. Hey, what's with the jump?
Ona biraz takılıyorum açıkçası.
What do we have here?
4 kişi izliyor şu anda.
Some fresh prey for Kraven the Hunter?
Spidey, are you all right? We're
Bu arada o açıdan galiba takip edebiliyoruz.
Sorunum o yani.
First, let us see how you heroes survive in the wild.
PlayStation'da yeni insanlar girdiğinde söylüyor ve şey o galiba eş zamanlı olarak söylüyor, geriden gelmiyor.
Uh-oh.
Ha,
Evet sanıyorum, emin değilim. Haksızsam chat'e yazın sayın izleyiciler.
ben fark etmemiştim.
Ha, Kraven.
Ben aslan dövmek istemiyorum. Dövemiyorum çünkü.
Aslan değil, Kraven'ı dövmemiz lazım zaten.
Aslan bana saldırıyor da.
Evet farkındayım. Ama o hani ortamda tehlike yaratmak için orada.
Ben kedileri severim.
Onu dövmek için değil.
Evet, farkındayım.
<laughs> Neredesin?
Aslanın altındaydım mesela.
Aa,
Kendi arkadaşımı dövdüm.
Spider-Man'in kendi evreninde olması lazım. Çok büyük MCU onun için. Rahat bırakın çocuğumu. <laughs> Spider-Man'in çocuk olmasından rahatsız mısın?
Ben evet. Yani çocuk olması şöyle rahatsızım.
<laughs> Ben evet.
Şu anda hani başa geçirdiler gibi bir şey oldu ya birazcık böyle Tony'nin yerine.
Ha evet.
Bence buna hazır değil henüz MCU'nun Spider-Man'i.
Şeyi düşünüyorum. Alternatifi ne olabilir diye düşünüyorum.
Yani ben şeyi çok severim. Mesela çizgi romanlarda biraz daha Spider-Man büyüdüğünde
Büyüdüğünde değil zaten biz onunla karşılaştığımızda üniversite okuyor falan o. Hani çocuk değil yani.
ya işte hani daha üniversitede bitirdiğinde filan Daredevil'la filan bir ilişkileri var onların mesela.
Evet var.
Çok severim o arkları. Ben mi Spider-Man? Ha yok benim kafam çok karıştı.
Ben Spider-Man'im.
Benim şey iyice kaydı. Biraz fazla oynadık.
Built to get the lion's attention.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bence şu an 4 izleyicinin olmasının sebebi akşam üzeri 6-7'lere ulaşıyor olmamız olabilir.
<laughs> Aynen.
Herkes Spider-Man'i izliyor.
İşte
Bir sonraki yayınımızda Spider-Man konuşuyoruz sayın seyirciler.
evet. Biz bugün Spider-Man hype yapmak için buradayız. Ve tamamen
Direkt şey yapacağız. Bu arada Spider-Man'i açmış olmamız yayın bitmeden önce de güzel bir şey.
evet.
Bu durumda. Şey direkt yarın şey diye yarın diyorum. Direkt şeyden filmden sonra şey diye açacağız muhtemelen. Spoiler. <laughs>
<laughs>
Spoiler'ın Türkçesi ne?
Yok.
Olmadığını biliyorum. Hayır, kelime anlamının Türkçesi ne?
What do you know?
Böyle bir
Spoil bozmak.
Guess our new friend was just hungry.
bozmak, bozucu,
Aynen. Aynen.
tadını kaçırıcı.
Aynen.
<laughs>
De ya şey ne diyorduk biz? Bir şey diyorduk. Bir şey diyordum.
Careful, guys.
Ben hatırlamıyorum.
We're fighting someone who actually chose to wear that costume.
Neyse boş ver. Ha, Spider-Man'in Marvel'daki yerini konuşuyoruz.
There's no telling what he might do.
Bilmiyorum, bu filmde bakacağız belki biraz. İşte bu filmde de şu an mesela daha fragmanlardan Doctor Strange'in Tom Holland, aman Doctor Strange'in
Çocuk olmasından bahsediyorduk. Hep üniversitede falan diye.
The only big game around here is the one you're talking.
Tobey Maguire'ın gölgesinde kalmış durumda zaten yani.
Ya ama şey de var. O zaman Iron Man'di.
Watch out for his attack.
Şimdi Doctor Strange.
We need to pick a good moment to strike.
Bir sonrakinde kime yapışacak? Hani
Aynen işte o beni rahatsız ediyor. Spider-Man böyle bir karakter değil çünkü.
evet, çok çocuk olmasının öyle bir dezavantajı var.
Kendi kendine oldukça güzel ayakta durabilen bir karakter. Aynen 16 yaşında olunca hani bildiğin birçok şeyi yapması yasal değil.
<laughs> Evet.
Birilerine yapışmadan yani <laughs> hani o yüzden.
Ya zaten şeyde daha ilkinde Civil War'da onu tartıştılar ya şey diye.
Ha, 15 yaşında çocuğu getirmiş Tony diye.
Aynen çocuk getirmişsin falan diyor.
This guy sure seems to like saying his name.
Bir savaş bu.
Does he think we've forgotten it or something?
Haklısın ama Kaptan Amerika'nın karşısına 15 yaşında çocuk çıkarmazsın gücü ne olursa olsun. Sırf işte Sony izin verdi, Spider-Man ver elimizde artık. Bu yani sırf.
Yok, bırak şu şeyleri.
Civil'in şey tarafını daha düzgün işlemiş olsalar da aslında bir anlamı var. Asıl olay şey ya hani
Your little safari trip is over, Kraven.
Sokovia yani.
bütün kahramanları şey yapmamız lazım, kayıt altına almamız lazım.
Hmm.
O zaman çocuk olmasına rağmen olaya karışması mantıklı. Çünkü hani istemiyor. Kayıt altına alınmak şu anki haliyle tam Iron Man'e karşı Kaptan Amerika filmde oynadılar onu.
Ama Civil War'da Spider-Man ben gelir gelmez öldüm.
<laughs>
Spiderman bize kendi fikrini vermedi ki. Tony amca ne diyorsa olsun.
Evet evet, işte onu diyorum hani
Ben Tony'nin peşinde koşuyorum, böyle takılıyordu yani.
farkındayım.
Doc Ock!
Abi, olan kim bu arada grupta?
I had a feeling something sinister was going on.
Bunu göremiyorum ki.
Ben olabilir miyim? Bilmiyorum.
Miss Marvel'mış, evet. Bunu açmak lazım. Bunu saldırabiliyor muyuz ki biz şu anda?
Açacağım.
Olduğum için kurtuldum sadece.
Neyi açmam gerekiyor?
Orada kollar var bak, yeşil.
Shake things up a little, shall we?
Gel.
I'd rather not, if it's all the same to you.
Robot kovalıyor.
Trying to prove my heroic.
I have you now.
Aa, buradan şey çıktı. <laughs> Şunları da hiç tamamen toplayamıyorum ya.
There's no escape.
Ne?
Quick, keep moving while he fires.
Ne yapıyorum bilmiyorum. Oynuyordum. Aa, vurabiliyor musun?
Ben denedim de beni sürekli belki uzaktan saldırmam lazım. Bir dakika, ahtapot mu o?
Ahtapot değil, kolları uzuyor.
Hayır, ahtapot o sanırım içindeki.
Ha şey. Şeyi diyorsun ha, robotu diyorsun.
Adamı diyorum.
Okey.
Hey, that worked! We might just have a chance of defeating him after all.
Oktopu yazıyor, evet, Doktor Octopus yazıyor.
Hiç yakıştıramadım Doktor Ahtapot'u. Ben burada dikilip sadece ateş ediyorum yalnız
Ben vuruyorum arkasında ama faydam oldu mu emin değilim. Bilmiyorum ya.
ben Doktor Ahtapot'u oyunun...
Filme biraz hype'landım ama
That was so
Hı.
biraz da üzülüyorum çünkü.
Ben Doktor Ahtapot'u biraz Spider-Man oyunundan sonra da
Hey, it was a team effort.
What?
çok fazla sevmeye başladım.
Rush, and even more fun than how I'd have written it.
Oyunda da çok iyiydi ya.
I mean, taking down 5 supervillains in a...
Şey konsepti çok hoşuma gidiyor çünkü hani kendi fiziksel olarak sınırlandırılmış ama kafasını içinden çıkardığı zaman fazla yetenekli bir adam olarak şey vardı ya,
Withering halfwits. You've no idea the machinations in play. He's coming, and you will all...
Hey, Ock!
kollara bağlandığı zaman insan algısının üstünde hareket etmeye başlıyor.
No one likes a sore loser.
Şey hani
You two head back to HQ and give a
Hı hı.
onu tartışıyorlardı ya ve sıfır nokta bilmem kaçla şey insan kendi vücudunu hareket ettirebiliyor.
full report to Wasp. I'll stay with this until the authorities arrive.
Evet.
Onu düşürüyorlardı.
You just want to dodge the paperwork.
Hatırlamaya çalışıyorum şu an ama gelmedi o kadar zaten aklıma.
Hani inşa ettikleri kolların
I
Oyunu
aslında
appreciate you
güzeldi.
insanın kendi vücuduyla yaptığı iletişimden daha hızlı tepki verdiğini falan konuşuyorlardı.
answering our distress call, but the Avengers and their allies defeated Loki's master plan.
Filmde yok muydu o muhabbet?
And we're on top of all the usual planet-wide villains.
Yok.
Hatırlamıyorum.
Filmde çipten bahsediyorlardı.
Hayır, yoktu galiba.
Çip kontrol altında tutuyor yapay zeka.
Yok. Ha?
Filmde bir çip vardı, kontrol altında tutuyor kolları gibisinden.
Evet evet, yok, o başka bir şey.
Aynen aynen. Şu an hatırladım.
One big sword.
Şey, hatırlamıyorum oyunda o detayları açıkçası, çok oldu oynayalı, şey yapmamışım yani. Oynamış aklımda.
Hani çünkü şey oluyordu ilk bağlandığında ve top çevirmeye başlıyordu.
Conqueror. Thousands of civilizations have fallen
Önce şey yapıyorlar.
Evet evet.
to my forces, and your city will fare no
Kaldırıyordu. Sonra topları oynamaya başlıyordu.
O sahneyi hatırlıyorum.
better.
Ve böyle şey var,
Çok iyiydi.
Let your fabled Avengers try and stop me.
insanüstü bir şey yapıyor teknik olarak bir noktada. 5 tane topla.
No one
Evet.
Ve böyle bir şey oluyorsun.
throughout time, in all of space, has ever been able to best me.
Adamın kafasının onu yapabiliyor olması.
Aynen. Tamam. Okey.
Anlatabiliyor muyum? Hani iki elinle kendin yapamazsın ama o dijital olarak iki eliyle yapılamaması gereken bir şey yapıyor teknik olarak.
Yeah, you might have just missed me. But the last purple-hatted cosmic tyrant that came here didn't fare too well against us.
Evet, tek engel hayal gücü.
Can't see any reason why you might do any better.
Aynen. Tek engelin hayal gücün.
<laughs>
Ve adamın hayal gücü sonsuz. <laughs>
Adam evet. Dahi.
Hani o şeyi hoşuma gidiyor. Şey onu hasta etmiş olmaları hoşuma gidiyor.
I need to check on S.H.I.E.L.D. What's left of it.
Peter'ın kostümünü tasarlamış olması çok
Guys.
Nasıl ekstra hoşuma gidiyor.
ilginç geliyor bana. <laughs> Evet, güzel bir bağ.
Bütün detaylarıyla hoşuma gidiyor o şey Doktor
Ben oyunun hikayesini çok seviyorum oyunda. Ahtapot'tan tüm herkes güzel.
Şeyi de seviyorum.
Şeyin Peter'ın müziği çalıyor, Peter Quill'in.
Evet, cool.
Heh, fazla Peter var.
Şeyi Superior Spider-Man'den haberin var mı?
Beyaz Spiderman değil miydi o?
Hayır.
Hangisiydi?
Doktor Ahtapot Spider-Man.
Yok haberim.
Şöyle,
Şu an bayağı olay oluyor oyunda yalnız. <laughs>
evet farkındayım. <laughs>
Neyse, devam et.
Takıldı mı? Yaktık mı makineyi?
Spider.
<laughs>
Güzel bir kat oldu bu şey için.
Evet.
Konumuz bugün Spider-Man'di.
YouTube'da bir kanal buldum şeyle bitiriyor.
O güzel.
Bu arada benim adım Cem, sizin umurunuzda değildi. <laughs> Öyle bitiriyor.
Evet, Superior Spider-Man diyordum.
Bir sonrakine daha derli toplu konuşmayı umarak ve muhtemelen bir saat yayın yaparak. Bugün 2 saat oldu.
Film konuşacağız büyük ihtimalle. Zaten gidebilirsek filme.
Aynen.
Sanırım bu hafta vizyona giriyor.
Of. Birlikte gider miyiz?
Gidelim. Neden oldu?
Kanyon.
Hı?
Kanyon. Adres veriyorum. <laughs> Gelin bulun bizi.
Aynen.
<laughs> Hayır, onu keseceğiz zaten, yok öyle bir şey.
<laughs> O zaman bugünlük
Bu kadar. Evet.
bu kadar diyorum.
Ben şey var, burada kalacağını bildiğim için kendi kendine oynamayacağı için.
Aynen. Şimdi kumandanı elinden bırakalım. <laughs>
<laughs> 8.
Ben biraz yoruldum.
Ben de yoruldum.
Bir yandan oynayıp bir yandan konuşurken farklı formatlar deneyeceğiz gibi geliyor.
Dediğim gibi ve şeyi fark ettim, sen çıkışı nasıl yapacağız?
Çıkış.
Nasıl çıkıyoruz? Görüşmek üzere.
Şeyi kapatamıyoruz. <laughs> Yayını kapatamıyoruz çünkü nasıl çıkış yapacağımızı bilmiyoruz.
<laughs> Aleyküm selam. <laughs> Selam.
Aleykümselam.
Saygılar.
Şey bence okay bye.
Sevmiyorum o bye diye bağırarak kapatanlardan. Ben yapanlar var çünkü.
Yok, Frozen şey var ya. Do you wanna build a snowman? It doesn't have to be a snowman. Okay bye. <laughs> Repertuarımda çok fazla Disney şarkısı var.
Okay, bye. Benim repertuarımda şey var. Ken Sali c'est bien lui Ali Baba. Fransızcası.
Ya Prince Ali. <laughs> Evet tamam. Onun İngilizcesini ezbere değil.
Um,
O zaman bir izleyicimiz <laughs> bir sonraki yayında görüşmek üzere.
Yo izleyici için değil, sonuçta YouTube'a da gidecek. Bir ihtimal.
YouTube'a şey tamam onu konuşuruz. <laughs>
Hala karakter açılıyor. Dalga mı geçiyorsun? <laughs>
Bayağı karakterle oynadık ama bu şeyde turda.
Bu bölümde. Hmm. İşte o yüzden bu kadar kalabalık olmaları hoş değil.
Evet, çok bir de dediğim gibi göremiyorum. Nedense. Hiçbir şey görünmüyor.
See you.
<laughs> Türkçe kapatabilir miyiz yayını?
Please.
Tam 2 saat olmuş aslında.
<laughs> Tamam işte temiz 2 saat kapatacağım zaten şimdi.
Tam 2 saat markında kapatabilirdik.
Karakter açılımı da bitti.
Okey, o zaman umarım daha güzel bir yayında <laughs> görüşmek üzere tekrar diyelim.
Daha iyi yayınlarda görüşmek dileğiyle.
Daha toplu, derli toplu konuşabildiğimiz zamanlarda.